Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Harry Potter ile ilgili yedi tane ayraç yapacağız. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi yapımına geçelim.
Tekrardan merhaba. İlk ayracımız Gryffindor temalı. iki yüz gram bir sulu boya kağıdı kullanıyorum. Ayraç boyutunda kestiğim kağıdın tüm yüzeyini çapraz şeritler halinde bant ile kaplıyorum. Sonra birer boşluk bırakarak bantları kaldırıyorum. Bunu yapmamın sebebi hiç taşırmadan güzel bir şekilde boyayabilmek. Akrilik boya kullanıyorum. Kırmızı akrilikle boyadım. Sonra kalan bantları kaldırıp o kısımları sarı akrilikle boyuyorum ve böylece mükemmel kusursuz şeritlerimiz oldu. Arkadaşlar ben Gryffindor'un renklerini kullandım ama sizin binanız hangisi ise onun renklerini kullanarak yapabilirsiniz tabii ki de. Ve sonra da üzerine Gryffindor'u temsil eden G harfini çizip onu da siyah akrilikle boyuyorum ve ayracımız hazır. İkinci ayracımız Slytherin temalı. Slytherinler koşun. <laughs> üç yüz gram bir sulu boya kağıdı kullanıyorum. Bu sulu boya kağıdını kırtasiyelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Masaya sabitledim. Etrafına kağıt bant ile bir çerçeve yaptım. Önce su ile ıslatıyorum. Daha sonra Slytherin'in renkleri olan yeşil ve gümüşü rastgele fırça darbeleriyle dağıtıyorum. Ve çok güzel görüntüler çıkıyor ortaya. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor sulu boya çalışmaları. Kuruduktan sonra kenarlarındaki bantları kaldırıyorum ve üzerine Slytherin'in armasındaki yılanı çiziyorum. Yılan çizmek zor değil. Birkaç deneme yaparsanız eminim hepiniz çizebilirsiniz. Sonra içini siyaha boyuyorum ve ayracımız hazır. Üçüncü ayracımız Patronus büyüsü temalı. Patronus benim en sevdiğim büyü. Daha önce bu temalı bir defter süslemesi de yapmıştım. Şimdi ayracını yapıyorum. Yine üç yüz gram bir sulu boya kağıdı, fırçalar ve sulu boya ihtiyacımız olan şeyler. Ve internetten bulduğum bu görseli kullanarak üzerine küçük bir silüet çizeceğim. Kağıdımı masaya sabitledim. Etrafını bant ile kapladım. Önce su ile ıslattım. Sonra orta kısma mavi, kenarlara lacivert, birazcık mor, birazcık pembe ile canım nasıl istiyorsa öyle renklendirdim. Sonra da üzerine bu geyiğin silüetini çizdim. Buna da birkaç yerde alıştırma yaparak çizebilirsiniz. Zor bir çizim değil. İçini siyaha boyadım ve ayracımız hazır. Çok güzel oldu. Dördüncü ayracımız çapulcu haritası temalı. iki yüz gram sulu boya kağıdı ve akrilik kullanıyorum. İnternetten bulduğum bu görselle de desenleri vereceğim. Kağıdımı boyuyorum. Siz bu rengi kahverengi ve beyazı karıştırarak da tutturabilirsiniz. Önünü ve arkasını boyadıktan sonra Uçlu kalem ile minik ayak desenleri çiziyorum. Çizmesi gerçekten çok basit ve bir isim kutucuğu yapıyorum. Daha sonra siyah akrilikle boyuyorum. İsim kutucuğun ismine ben hemen sevdiğim karakterlerden biri olan hem de haritanın yaratıcılarından olan Sirius Black'in adını yazdım. Siz de istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Ve ayracımız hazır. Çok basit ve çok güzel oldu. Beşinci ayracımız Hufflepuff temalı. Yine iki yüz gram sulu boya kağıdı ve akrilik kullanacağız. Üzerine Hufflepuff yazan bir çıkartma yapacağız. Çıkartma için Hufflepuff yazan bir çıktıya bant ve tabağa ihtiyacımız var. Kağıdımız akrilik ile sarıya boyuyorum. Akrilik boyanız yoksa farklı bir boya da kullanabilirsiniz ya da sarı bir fon kartonu da kullanabilirsiniz. Sonra çıkartmamı hazırlıyorum. Hufflepuff yazısının üzerine bant yapıştırdım. O kısmı kestim ve bir kaba koyup üzerine su çekiyorum. bir iki dakika bekledikten sonra kağıt soyuluyor fakat mürekkep bantta kalıyor ve böylece çıkartma elde etmiş oluyoruz. Gerçekten en güzel çıkartma yapma tekniği bu bence. Ve sonra fazla suyunu bir peçetenin üzerine aldım ve ayracının üzerine yapıştırdım. Sonra etrafına siyah bir kalemle çerçeve çizdim ve ayracımız hazır. Altıncı ayracımız Ravenclaw temalı. Kağıdımı Ravenclaw'un renkleri olan mavi ve gümüşü karıştırarak boyuyorum. Kuruduktan sonra beyaz kalemle üzerine minik yıldızlar ve noktalar ekliyorum. Sonra üzerine bir çıkartma yapacağız. Çıkartmaları kendi çizimin fotokopisini aldım. Siz Ravenclaw'la ilgili istediğiniz siyah beyaz çıktıyı alabilirsiniz. Koli bandını çıkartma haline getirmek istediğiniz kısımlara yapıştırıyoruz. Sonra o kısımları kesip su dolu bir kaba koyuyoruz. bir iki dakika bekledikten sonra kağıt soyuluyor, mürekkep bantta kalıyor ve çıkartma elde etmiş oluyoruz. Bu tekniği ilk öğrendiğimde ben çok şaşırmıştım. Nasıl oluyor da suyun içinde bandın yapışkanlığı gitmiyor diye, ama denedikten sonra en çok kullandığım çıkartma tekniği oldu. Çok basit oluyor yapması ve gerçekten çok güzel duruyor. Fazla suyunu aldıktan sonra ayracımın üzerine ve karışık bir şekilde yapıştırıyorum. Ve böyle bantların fazlasını da kesiyorum. Ve ayracımız hazır. Yedinci ve son ayracımız yine Ravenclaw temalı. Ben Ravenclaw'lu olduğum için torpil geçtim, iki tane ayraç yaptım. Bu sefer tahta çubuk kullanıyoruz. Akrilik ile sanatsal bir boyama yapacağız. Çubuğumu önce beyaza boyuyorum. Sonra Ravenclaw'un renkleri olan mavi ve gümüşü kullanıyorum. Boyayı sıkıyorum. Rastgele fırça darbeleriyle dağıtıyorum. Gümüş rengi biraz baskın olduğu için maviden biraz daha ekliyorum. Sonra boya fazla geliyor, bir kağıt yardımıyla fazlasını alıyorum. İğne ile tekrar karıştırıyorum. Siz de istediğiniz görünümü elde edene kadar boya ekleyip karıştırabilirsiniz. Sonra gri renkte bir keçiye R harfi çizip kesiyorum ve sıcak silikon ile üst kısmına yapıştırıyorum.
Siz de binanız hangisiyse onun renkleriyle bu şekilde karıştırarak ayraç yapabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok güzel durdu. Şimdi yakın çekimle size göstereceğim. Bu boyaların karışımları benim aşırı aşırı hoşuma gitti. Mutlaka deneyin.
Sence en güzeli hangisi oldu? Düşüncelerini yorumlarda benimle paylaşırsan çok mutlu olurum. Görüşürüz.